Samet Bey.
Ha kanka.
Nasıl olacak kanka video?
Kanka inşallah gideriz.
Niye?
Ben bu ekiple gideceğimizi düşünmüyorum ama.
Amına koydum hiç mi o kadar?
Baksana ekibi. Ekibi göster abi.
Bekleyin oğlum, bu duramayız ben size.
Sence gidebilir miyiz?
Bence gidemeyiz.
Bence de gidemeyiz.
Değil mi lan?
Doğru.
Değil mi lan?
Aha. Abi e, Simav K Y K'da üç günlük e, şey dağıtılacakmış pite. Ama üç gün biz yokuz.
Yemin et.
Yemin et.
Be Kur'an. Yemin.
Halil Bey. Nasılsınız, iyi misiniz?
Karnım acıktı. Tantuniyi versene.
Afiyet olsun.
Merhaba paşam.
Irak on sekiz saat, buradan Bitlis yirmi beş saat amına koyayım.
Ya yüz ona bana geldi zaten ya.
Pompa yanında sigara içiyordun az önce. Görüşlerini
Sen amına koyacağım gitmeden ben.
Patlatacak mı?
Tabi tabi.
Sen ne diyorsun dayı?
Da çek.
Bazen bir dua edersin.
Ertem, ne anlatıyor hoca ya?
On numara.
Yemek götüreyim geliyor.
Bak sen masa başı yüz elli masadan fazla var burada. Tamam mı? Her türlü iddiası var. Sadece burada seksen tane masa vardır amına. Anasının amıyım. Gidelim mi daha? Gel gidelim. Gel. Gel. Gel.
Hayır ya.
Gel.
Oğlum gel buraya kırmızı şortlu.
Bana gidiyoruz, bekle.
Gel götüne.
Kötü.
Biz neredeyiz şu an Samet?
Neredeyiz? Anasının amındayız birader.
Neredeyiz? Anasının amındayız. Dağda, dağda.
Hocam ne istiyorsun?
İki porsiyon Adana.
otuz beş rakı yedi tane bira.
Ne oldu?
Hayır, oruçlu olduğumu unutup bir Adana kebap, bir işte öğlen yemeği yedik. Bir de kahvaltı yapmışım. Kolayla en son bitiriş yapıyorum. Çayım gelecek birazdan, onu bir de keyif sigaram var. Unuttuk, yaptık. Allah affeder inşallah bizi.
Bozkurt Sami.
Bozkurt Sami.
Kebap yedik.
Nasıl bu kebap?
<laughs> Güzeldi de ya. Güzeldi.
Biber yedim mi?
Dilim, dilim uyuştu, konuşamadım. Türkçeyi, Türkçeyi unuttum, Türkçeyi.
Konuşamıyor bak. Böyle böyle diyor amına.
Kim o?
Gel.
Kestane gel buraya kestane.
Kestane biberi yedikten sonra ne oldu anlatır mısın?
Bakın. Ben önceden
Amına kodumun çocuğu siyonurlasın.
Bak ben önceden cehenneme inanmıyordum. Biberden sonra cehenneme inanmaya başladım.
Bu takım da
böyle bir acı.
Geçelim. Nat T V. Hadi geçiyoruz. Geçiş yapıyoruz Nat T V'ye. Evet.
Evet Volkan Bey nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Volkan, Volkan sen mi yoksa?
Çok konuşma amına kodum.
Hepsi bende. Volkan Bey, Adana dürüm acı mıydı?
Bana acısız kız kısmından denk geldi.
Kız mı?
Sen oğlum kadın kuaförlüğü yap lan.
Siktirin gidin kadın kuaförlüğü yapın.
Annenle güne git lan.
Tavuk acısız Adana mı?
Acısızından denk geldi.
Olur mu ya?
Acılı diye.
Artıya, artıya basılı tut.
Artıya basılı tutar amına.
Amına koydum köylülerine hoparlör verirsen böyle olur işte amına koyayım.
Acısız Adana'ymış ha. Gel ya bırak kes şoförü.
Siktir git am. Bozkurt Sami.
Bozkurt Sami.
Evet. Ne düşünüyorsun?
Dayı.
Sonunda
Kulaklığım yok, psikolojim çok bozuk ama gidiyoruz bir şekilde.
Nasıl
Ne zaman varacağız değil biz buraya?
Aga benim hesaba göre bir saatte varıyorduk.
on saat daha uzadı.
Allah'ın gel. Ostak ostak yürü yürü.
Yürü yürü.
Yollardan kör gecelerden bir sabah gelecek kardan aydınlık.
Barajı.
Yanlış yere çekiyorsun.
Yanlış yere çekiyorsun.
Burayı çekeceksin.
Kralı çek. Kraliçeyi çek. Burası Batman.
Geliyor geliyor. Nasıldı yemek?
Çok iyiydi. Efsaneydi.
Vallahi.
Uzun zamandır böyle yemek yemedim.
Ne yedin?
Tavuk şiş yedim.
Tam keşke Adana yeseydin.
Keşke Adana yeseydim. Çok pişman oldum.
Pişmanım. Vallahi.
Yapacak bir şey yok.
Yapacak bir şey yok.
Yedik bir kere.
Eyvallah. Yemek nasıldı?
Yemekler on numaraydı. Ee, bir dahaki sefere de buraya gelmeyi düşünüyorum evet.
Teşekkür ederim. Sence nasıl?
Kanka mükemmeldi. Doyduk.
Ne yedin sen?
Ben Adana yedim kanka.
Yemek nasıldı?
Çok iyiydi birader. Burada doyduğumu hissettim. Allah devletimize, milletimize zarar vermesin.
The next day.
Ana vatanına geldik.
Dayı benim ev işte buralar. Hani gelin uğrayın. Yalnız kalıyorum buralarda. Üzülüyorum. Çok üzülüyorum. Yapmayın öyle.
Bozkurt dağda mı yaşar Sami?
Dağda yaşar. Dağın içinde yaşar. Au!
Sen ne diyorsun kanka?
Kanka şimdi şöyle. Burada şu yukarıdaki yapıyı görüyorsun değil mi?
Evet.
Orada eskiden buranın muhtarı yaşıyordu, tamam mı?
Hadi.
Muhtar belirliyorlardı. Oradan av zamanı, yemek zamanı toplanıyorlardı. İnsanlar bağırıyorlardı oradan. Tabii biz de buralara yabancı değiliz Sami ile.
Tabii tabii.
Eski yaşam alanımız.
Önceden biz vardık burada tabii.
Teşekkürler. Evet şu anda Bozkurt Sami'nin yaşadığı yerlerdeyiz. Bakın şurada Bozkurt, Bozkurt Sami'ler geziyor.
Dayı neredeyiz? Şu an tarihi bir mezarlıktayız. Ee, kaç yıllık? Kaç yıllık?
Burası
Söylentiye göre bin yüz yıllarından kalma.
bin yüz elli sekiz yılından kalma arkadaşlar.
Şimdi neredesin?
Neresi burası?
Neresi burası? Burası tüm kanka. Tarihi bir eser. Sayın rehberimiz de burada. İstersen onu da çekebilirsin.
Sayın, Sayın rehberim.
Görgü algısını değiştirmek.
Hocam burası neresi sayın rehberim?
Burası Emir Bayındır Kümbeti. Emir Bayındır e, bin dört yüz seksen bir yılında eşi onun için burayı inşa etmiş. E, yukarıdaki yapıdan e, Selçuklu mukarnaslarını görebiliyoruz. Aynı zamanda Emir Bayındır'la ilgili bilgiler ve e, Ayetel Kürsü böyle gayri şey şeklinde, halka şeklinde kümbetin etrafında dolaşıyor. İki kattan oluşuyor. Üst kısım namazgah, alt kısım merhumun naaşının bulunduğu kısım. E, orada üst kısımda e,
Allah Allah! Ciddi misin oğlum?
Dua ediliyor, namaz kılınıyor. Aynı zamanda dört yıl önce inşa edilmiş bir cami de var. Orada da insanlar e, dini gereklilerini yerine getirebiliyorlar.
Teşekkür ederim.
Çekme bize oğlum. Çekme bize oğlum.
Dayı sence nasıldı gezi şimdiye kadar?
Şimdiye kadar okeydi ya. Çok büyük bir sıkıntı olmadı. Halil'i odadan alsanız iyi olur.
Habibi ya kulli yammi gatti gatti ya.